Ah, alo merhaba. Ee, ben Şahika Koçarslanlı'dan aldım şey numaranızı. Kendisi yakınımdır. Aa, şeyi soracağım. Siz bu en dişleri tavşan yapıyor musunuz? Ha, şey e, acaba kaça çıkar bu bana? Aşağı yukarı söylesem be hacım. Hmm. Ay! Ya! Ya ne demek bu? Beyin nakli mi yapacaksınız siz ya? Alt tarafı bir dişlik yapacaksınız. Yürü git kardeşim. Terbiyesiz. Kar... Ya evet, kapat telefonu. Kapat. Evet, ben kapatıyorum o zaman. Terbiyesiz ya. Ne kadar para, paradan haberleri yok mu bunların? Alo, orada olduğunu hissettim. Terbiyesiz. Yürü git hadi. Kapat. Elim ayağım titredi ya. Ay. Hemen sakinleştim. Para sanki kolay kazanılıyor. Alternatif. Evet. Nadir küçük izliyorlar bunu duyuyor. Alo, şey, e, dişçi mi? Şeyi soracağım size. E, siz bu en dişleri tavşan yapıyor musunuz? Böyle hafif dişlik. Hafif ama. Karikatüre kaçmadan. Ha. Ha şimdi o şimdi kaça yapıyorsunuz onu? Kaça çıkar bize? Hadi be söyle hacı ya aşağı yukarı. Ha. Biraz benim indirim olabilir mi acaba? Yarın öbür gün senin de bana bir işin düşer. He. Ay <laughs> gerçekten mi? Çok teşekkür ederim, sağ ol. Ee, sağ olun. Ee, peki e, şey adresi alayım ben çünkü bugün hemen geleceğim. Tamam. Hemen alayım. Ee, şey neresi? Neresi? Şey, e, İstanbul'da mı bu semt? Neresi?
Ay sargılar açıldığında birisi eh fena değil deseydi kendimi camdan atardım herhalde. Ya insan çok hassas oluyormuş ya.
Ay biliyorum şekerim. Ben kırışıklıkları doldurttum ya. Eğer beğenmeseydiniz bunalıma girerdim.
Beyler, bayanlar, şu anda karşınızda yerli Grant.
Burhan abi ne yaptın kendine?
Ya sorma bebişim, dişçim bana sakinleştirici iğne yaptı. Ondan dolayı böyle keyfim yerinde havalarda uçuyorum yani.
Ee, Burhancığım çok Bugs Bunny gördüm seni.
Ha kimi dedin?
Bu Burhan Bey çok güzel olmuş dişleriniz. Yani çok yakışmış. Nereden geldi aklınıza?
Ah demek ki o kadar doğal oldu ki fark etmediniz bile. Şahika Hanım tavsiye etti, hemen gidip yaptırdım. Hem de sudan ucuza.
<laughs> Bir de pahalı olsaydı ya.
Tabii. Çok gençleştirmiş Burhan Bey. Böyle genç genç.
Ah sağ ol canım.
Bence felaket.
Ne? Bu nasıl cevap ya? Bu nasıl bir laf ya? İntihar ederim ya. Böyle iş olur mu? Bunun geri dönüşü yok ya. Hey! Böyle cevap olur mu ya? İntihar ederim ha.
E, yani felaket e, olmuş Burhan Bey. Doğal afet anlamında böyle cazibeniz iki kat artmış.
Ha, tamam sağ ol.
Bence de yani çok yakışmış değil mi?
Ha, sağ ol seksi Fatoş, sağ ol. Kafam çok güzel olduğu için aklıma eseni söylüyorum şu anda. <laughs> Ha, deve, sen bir şey demedin.
Yani unutulmaz bir tip olmuşsun Burhan.
Ay, akşam eve gidince bizimkiler ne diyecek çok merak ediyorum.
Toş, Aslı'yı ara, haber ver.
Çığlık atmasın görünce. <laughs> Yani bu ne yakışıklılık diye ortalarda bağırıp çağırmasın canım. <laughs>
Hii, oo, oo. <laughs> Aa, fakat ne kadar yani hakikaten ne kadar bayağı şirin olmuşsunuz Burhan abi.
<laughs> Hadi kız yani <laughs> saklama duygularını. <laughs> Yerim hadi söyle.
Yok, saklamaya çalıştım ama olmadı, çıktı biraz değil mi?
Ee,
<laughs>
eniştenim ama labali olacağım diye korkma kız. Hadi söyle duygularını. Yakışıklı olduğumu söyleyebilirsin.
Söyleyebilir miyim?
Söyle.
O zaman ben onu sonra söyleyeyim, biraz gözüm alışsın çünkü.
Aa, şimdi bunu mu yaptırsana kız? Hadi be gülüm. Vallahi gemi direği gibi şu ya. Bir yelkeni eksik. Yaptı şu burnunu.
Ne diyorsunuz Burhan Bey ya? N- niye durup dururken kabalaşıyorsunuz böyle?
<laughs> Ah, kusura bakma. Doktordayken sakinleştirici iğne yaptılar. Ondan dolayı böyle tangıl dungul <laughs> konuşasım var benim.
Ne iğne yaptılar?
Sakinleştirici. Evet.
Ne?
Sakinleştirici iğne. Ya sen kulağını bir doktora götürsene, problem var senin kulağında ya. Bir doktora göster bence kulağını.
Hay!
<laughs> Bak beni nasıl buldun?
Oo, iyi ki Aslı haber vermiş ya. Bu <clears throat> Oo. Şey, dişleriniz hep böyle mi kalacak Burhan Bey?
Beğenmedin mi gerizekalı?
Yok da şey olmuş sanki biraz, biraz. Yani hani bir gıdım büyük mü olmuş ne bilmiyorum ki yani ne dersin ha?
Bir defa sen kendi at dişlerine bak. Kız kurusu at dişlerine bak.
Ne diyor bu ya?
Makbule abla galiba sakinleştirici iğne yapmışlar. Öyle ne dediğini falan bilmiyor yani. Kafası azıcık iyi, takma.
İnsanın kafası iyi olunca gerçek duyguları ortaya çıkarmış ama. Öyle değil mi?
Hayatından bize ne ya? Barışırlarsa barışırlar. Ayrılırlarsa... Ay o, o ne?
Aa, aa! Aa, çok değişik olmuş Burhancığım.
Takma diş mi? Şaka şeyi mi o?
Ee, yok yok hani şey söylemişti ya Aslı e, yaptıracak diye dişlerini.
Ha, sahici diş mi?
E, e, ay pek yakışmış, pek yakışmış. Güle güle kullan.
Sağ ol güzeller güzeli İfot, kibrit parmaklı İfot. Öpeceğim.
Ay, hı.
Dudaklar kapanmıyor, öpünmedi.
Tamam Burhancığım, tamam.
<laughs> Kapanmıyor. Wow! Rüyalar alemindeyim. <laughs> İyi akşamlar. <laughs>
Ya ne yapacağız bunu şimdi? Havuçla mı besleyeceğiz? <laughs>
Gerek diye. Bu bardak ne, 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 nasıl bir bardak ya bu?
Ay.
Su içilmiyor bunda yani.
Ah Burhancığım ah.
Ben bugün bu hediyeleri buraya çağırıp barıştıracağım İfo. Nedir öyle ayrılık mayrılık olmaz canım.
Ya hani karışmayacaktın Tahsin'ciğim?
Ama yavrucakları içim acıdı ya. Bıdır bıdır gelmişler buraya. Annemle babam ayrılmasın, birleştirin Tahsin amca deyip duruyorlar. Bak bak bak.
Hay Allah ya, bu bardak bozuk su içilmiyor. Bak bile senin de suratın mahkeme duvarı gibi ha.
Ne?
Mahkeme duvarı.
Ne diyor?
Mahkeme duvarı diyor galiba Makbule abla. Burhan abi al bak pipetle daha kolay içersin. Al.
Sağ ol bebişim, teşekkür ederim, sağ ol. Oo. Yakışıklılığım Aslı'nın gözünde yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Bir ilgi, bir alaka Burhan abisine bir girsiniz.
Ya tabii tabii yakışıklılıktan.
Ha.
Makbule yani senin suratından düşen bin parça sabah sabah yani.
At dişlerimle gülmeyeyim dedim size Burhan Bey. Öyle dediniz ya.
Makbule, Burhan senin dişlerinden matrak geçiyor.
Evet dayı.
Enteresan.
Hani bu <laughs> yattı ya. Bu nasıl bu bardak da bozuk ya ya. Çayı içemedim ya. Kusura bakma biraz sağanak geliyor. Kusura ama çay yattı. Merhaba, nasılsın? Beni gördün daha iyi oldun galiba değil mi?
Ocak ayı dergileri niye bu kadar ince oluyor?
Aa, Ocak ayında reklam az oluyordu ondan.
Ah öyle mi?
Evet. Aa, ne oldu ya kikir kikir böyle? <laughs> Ay. Ya bu dişler bana acayip bir cazibe verdi demek ki. Bütün kadınlar böyle kikir kikir kinkir deyip duruyor Burhan. Hiç konuşmuyorsun.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.